Geliyor şu an, gördün mü?
Reşteyken kayıtta tamam.
Hı.
Çekiyoruz kontrol tepede ve koşu. Kaç. Bırak, bırak, bırak kolonları, bas frenlere. Paraşütü frenleri, kolonları bırak, frenlere bas. Kolonlarla birlikte değil ama kolonları bırak. Bu kadar riske rağmen bu hata hiç olmuyor. Ama başlıyoruz. Rahatsız. Hayır. Tamam. Bas, bas frenlere. Azalt. Frenlerle oyna. Frenlerle o hisset, eşitle frenleri. Çeyrek frenler. Rahatlat vücudu iyice. Öne doğru bir adım at. Tamam, bak. Sert değil, bak paraşüte, bak paraşüte. Çok birden değil. Yavaş yavaş. Hadi. Geriye doğru yaslan, geriye doğru yaslan. Bekle, bekle. Bekle öyle. Biraz sağ fren. Şu kolları yana aç, kolları yana aç Kubilay. Aç, sağ frene bas, sağ frene bas. Yavaş. Evet, öyle tut. Eşitle, eşitle. Frenleri yukarıya bırak şimdi. Elinden bırak, harnesi otur. Çabuk ol. Hadi. Oturmadın harnese. Harnese oturmadın hala. Tamam. Sağ fren. Sağ frene bas. Vücudu düz tut. Tamam. Fazla derin değil. Sağlı biraz daha. Tamam. Oynama. Kıpırdaşma harneste. Bekle öyle.
Kubi gitmiş.
Gitti, ön çekiyor.
Eşitle. Düz gideceksin. Sollu. Hafif sollu.
Yükseldi de ha.
Hafif sol.
Cenk geldi mi?
Vücudu aktarma. Vücudu düz tut. Tamam. Eşitle frenleri.
Cenk geldi. Cenk kuşa ne bitti?
Cenk! Geldi mi lan? Geldin mi?
Evet, hafif sağ yap şimdi Kubilay. Sağlı, sağlı, sağlı. Evet. Evet. Evet, devam et sağlı. Sağlı devam et. Tamam. Eşitle frenleri şimdi. Eşitle. Bekle öyle. Düz uç.
Kubilay laylam gidiyor.
Çok yükseldi.
Çok hafif sağ yap Kubilay.
Zoomlanmıyor mu şey?
Çok hafif sağ.
Zoomlanıyor abi. Mesafesine bakıyorum ben be.
Onlar bizden iki misli daha çok.
Kubilay bir hafif geldi paraşütten.
Tamam, eşitle. Bekle öyle. Bekle. Birden çekip birden bırakma.
İstersen ben çekeyim çanta. Dengeni bozabilirim.
Hafif sağ yap. Hafif sağ yap. Yükseksin.
El değiştirebilse.
Sağ, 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 sağ. Sağ. Sağ devam et. Sağ devam et Kubilay. Sağ devam et. Evet. Tamam. Bekle öyle. Biraz daha sağ. Evet. Tamam. Evet. Güzel. Devam et öyle. Evet. Şimdi soldan dön Kubilay. Şimdi soldan dön. Soldan dön, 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 dön.
Ne giyeceğiz? Hangisini giyiyor?
Sol frene bas. Bas biraz daha. Bas. Bas, bas, bas. Bas biraz daha. Tamam. Eşitle şimdi frenleri. Hafif frenle tut kanadını. Evet. Bu şekilde devam et. Hafif sağ, hafif sağ.
Onu değil oğlum, onu bırak, o benim.
Mustafa yüksekse orada esleri çizdirmeye başla.
Ne ya? Al kaçalım mı?